Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jimnastik videosu çekiyoruz. Zaten jimnastik yapıyorum, jimnastik videosu çekiyoruz sizlerle birlikte. Ben şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımı daha yeni açtım. 2 abonem var. Bir tanesi ben abone oldum, bir tanesi ben abone oldum, bir tanesi de arkadaşım abone oldu. Bakalım başlayalım. Ben kamerayı şöyle şu tarafa alayım. Kayıyor, o yüzden şöyle şuraya alacağım. Şuraya alacağım. Burada kayar mı ki? Burada da kayıyor. O zaman şuraya alacağım. Bak yine aynı yere geri aldım ama yan bir şekilde koydum. Bugün parlanta, yok parlanta değil de bacak açma hareketini ve böyle bu hareketi böyle açma hareketini bir de böyle açma hareketini öğreneceğiz. Bir farklı da hareket daha öğreneceğiz, onu söylemiyorum. İlk bundan başlayalım. Bu en kolayı. Bunu yaparken böyle yapın. Açabildiğiniz kadar açın. Ben şu an şu kadar açıyorum. Ama kaygan bir zemine gelin. Sonra ayağınızı sağ sola sağ sola sağ sola itin. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Elinizi yere koyun. Bir yerde durun. Açabildiğiniz kadar durun. Elinizi yere koyun. Biraz daha açın. Tek elinizi kaldırın. Biraz daha açın. Öbür elinizi kaldırın. Biraz daha açın. Ve bu kadar. Bitiyor. Ben böyle öğrenmedim. Tabii ki de direkt açarak öğrendim. İkinci yöntem de şu. Anne babanız varsa mesela bir aile büyüğünüz varsa ondan yardım isteyebilirsiniz. Ayağınızı böyle yapın. Parmak uçlarınız karşıya baksın. Aile velileriniz yardım etsin size. Böyle bacağınızı ittirsin. Arkanızda da böyle duvara yaslanın. Duvara değecek kadar ittirsin. Çok zorlanırsanız tabii ki de zorlamayın. Canınız çok fena acıyabilir. Ben bir kere denedim, çok acıdı. O zaman hiç esnek değildim. Aile büyüğünüzden yardım alarak bacağınızı şöyle duvara yaslanın. Aile büyüğünüzden yardım alarak bacağınızı şöyle itmesini isteyin. Bu kadar. Şimdi buna geçelim. Bu en zoru. Ben bunu bu 7 yaşındayım ve daha yeni öğrendim. Bunu biliyordum sadece şimdi bunu öğrendim. Makine çalıştı. Aklım çıktı bu arada.
Şimdi bakalım öbürüne geçelim. Dönemedim. Hadi bakalım öbürüne geçelim. Öbüründe de tam özel bölgenizin olduğu yere yastık koyun. Şu kadar açın ve yastık koyun. Sonra o yastığın üzerine ayağınızı uzatın. Ondan sonra yastığı küçültün. Küçülte küçülte devam edin. Ve oluyor. Ben bunları denemeden yaptım. <sighs> Gerçekten denemeden yaptım. Ve oluyor. Şimdi bir tane daha var. Yine aynısı. Aleminizde şöyle durun. Durun şöyle göstereyim. Şöyle durun. Şöyle. Şöyle durun. Ve yan dönün. Aleminizden yardım isteyerek ayağınızı şöyle itmesini isteyin ve böyle oluyor zaten. Orada sesim çok kısık. Sesim kısık çünkü hastayım. Özür diliyorum şu an. Şimdi son hareketine geldik. Sürpriz olan hareketimiz. Böcek mi var? Neyse boş ver. <laughs> Etiketimden geliyormuş ses. Bakın. Şimdi bunu deneyeceğiz. Yapın. Şaka yaptım. Bunu sonraki videomda devam ettireceğim. Tekrarlıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.